İlk teklif bana geldi. Biz fiyatta anlaşamadık. Üç yıl üst üste Avrupa'da en iyi şov sunucusu seçilmiş tek Türk sunucusuyum. Yani böyle bir çarkıfelek geçmişim var.
Cem Davran sunacak.
Cemil Avram kaç tane Mehmet Ali'den bir tanesi edebilir? Çarkıfelek'i Mehmet Ali Erbil'le bekliyor insanlar.
Neden siz değil de Cem Davran?
Bundan on yıl önce o kanalın sahibine ben, o günden beri kendisi bana düşmandır. Ekmeğimle oynamıştır. Kaç kere Amerika'da Hakan Şükürler'le birlikte sohbetleri var. Üstelik de öncesi de var. Adnan Hoca'nın müritlerinden olduğuna dair de biliyorum. Kara değil, kıpkızıl listede. üç beş yıl içinde iki tane ulusal kanalı, bir dijital platformu, İngiltere gibi futbol beşiği olan bir yerde iki tane futbol takımı. Ben o kadar kazanamadım, affedersiniz.
Yani. Hoş geldiniz sevgili Mehmet Ali Bey. Nasılsınız? Öncelikle ayağınızın tozuyla Almanya'dan geldiniz.
Teşekkür ederim. Evet, öncelikle başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmen Günler Günü'nü kutluyorum.
Nasıl Almanya? Hepimiz kutluyoruz. Kutlu olsun.
Özel bir gün oldu yani bugün röportajımız.
Evet, kesinlikle. Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Her şey yolunda mı? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi?
Yolunda, stabil, hamdolsun stabil.
İyi gördüm sizi ama birazcık sinirlisiniz. Konuştuk sizinle yayın öncesi. Çarkıfelek. Hemen bodoslama ben konuya giriyorum hiç uzatmadan.
Sinirli demeyelim de yani bir kamuoyu vicdanı da benim yıllardır yaptığım ve bu yayınlarımda dünyada tek Türk adına bir şovmen olarak üç yıl üst üste Avrupa'da en iyi şov sunucusu seçilmiş Çarkıfelek sunumuyla tek Türk sunucusuyum.
Ee, kırgın mı diyelim?
Yani bunu e, yapımcı Abdullah Oğuz ve Kanal D'de ödüllerim var. Onlarla da bunu teyit edebilirsiniz. üç yıl üst üste Cannes gibi bir, biliyorsunuz ki tüm televizyon festivalleri Cannes'da yapılıyor. Orada da her yıl e, bütün prodüktörler, yabancı prodüktörler ortak oylama yaparlardı ve üçünde de ben birinci seçildim. Yani böyle bir çarkıfelek geçmişim var. Yani yaptığım işler, Kanal D'de yaptığımız haftanın beş günü. Şimdi bir dizi yaparsanız haftanın bir günü birinci olur. Çünkü insanlar o diziyi bekler bütün bir hafta boyunca. Biz haftanın beş günü her gün yapıyorduk ve her gün birinci oluyorduk. Yani bu çok e, gerçekleşen bir şey değil bugüne kadar televizyon tarihinde.
Cem, Da- Cem Davran sunacak. Ee,
Yani çok cesur, yani Cem Davran bir isim, kendi başına bir isim ama bu kadar ödül almış, işte kendini Çarkıfelek'le özdeşleştirmiş birinin arkasından Çarkıfelek'e sunmak çok büyük cesaret ister.
evet.
Yani bir karakter koyabilecek mi yani bugüne kadar hangi yarışmaları sundu? Bir de üstelik Çarkıfelek, Mehmet Ali Erbil adının altında ne olacak bilmiyorum. Çünkü insanlar bana devamlı Çarkıfelek yap, Çarkıfelek yap diye ben canlı yayınlar yapıyorum biliyorsunuz. Instagram'da olsun, TikTok'ta olsun. Orada herkesin beklentisi Çarkıfelek. Ama Çarkıfelek'i Mehmet Ali Erbil'le bekliyor insanlar. Böyle hayıflanmıyorum. Hayıflanacak egolarım, komplekslerim yok çünkü yani. Ben Mehmet Ali Erbil'im. Kendimi kanıtlamışım.
Peki, peki neden Mehmet Ali Erbil değil de o programla işte ismi dediğiniz gibi hani sizinle özdeşleş, özdeşleşmiş artık.
Çarkıfelek.
Neden siz değil de Cem Davran? Hani bunu sor.
E çünkü çok önemli sebepleri var. Bundan on yıl önce e, o kanalın sahibine ben terör örgüt başının e, müridi diye avaz avaz söyledim. Bütün kamuoyunda yayınlandı bu. O günden beri kendisi bana düşmandır. Hiçbir şekilde kanalında ne çalıştırır, ekmeğimle oynamıştır. Açık açık.
Ama siz de çok sert konuşmuşsunuz. Sizinle de ilgili birisi öyle bir iddiada bulunsa herhalde yani
İddia mı? İddialar değil. Gerçekleri mi söyleyelim. Kaç kere Amerika'da Hakan Şükürler'le birlikte sohbetleri var yani. Gitmiş giriş çıkışlarını bile kontrol etseler ortaya çıkar. Ama maalesef ki e, bir kırmızı çizgisi var demek ki. Kimse bunun arkasından gitmedi. Üstelik de öncesi de var. Adnan Hoca'nın müritlerinden olduğuna dair de biliyorsunuz. Yani neler var?
son, son medyaya yansıdı o görüntüleri.
Tabii.
Ama şöyle hani e, alemin akıllısı siz miydiniz ki Don Kişot'la soyunuzda her doğru her yerde söylenmez denir ya.
Benim, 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 benim kimseden korkum yok Allah'tan başka.
Ama işte bakın Çarkıfelek gitti. Mehmet Ali gitti, Cem Davran geldi.
Evet. Cem Davran kaç tane Mehmet Ali'den bir tanesi edebilir?
Evet, tabii ki kıymetli isim. Şimdi öyle söz hakkı da alamıyor kendisi. O da kıymetli isim ama tabii ki kırgınlığınızı anlayabiliyorum. E, size gelseydi kabul eder miydiniz Acun? Gel hani barışalım. Aramızdaki kırgınlık.
Ha tabii canım, niye etmeyeyim ki? Öyle benim egolarım, komplekslerim yok ki yani. Ben bir kere ben hayatımda kin tutmam. Kendisi on yıldır kin tutuyor. Ben yalan söylemedim ki. O bölücü terör örgütü ülkemizi bölmeye çalıştı. Cumhurbaşkanımıza tuzak kurdular. Canınla oynadılar. Yalnız, yanlış bir şey mi? Kimler kimler gitti ama kendisi hala ortalıkta hiçbir şekilde sorgulanmadı.
Ama neden bir tek siz söylediniz işte bunu hiç kimse söylemedi, anladınız mı?
Ben söylerim. Ben herkes için söylerim.
Doğru neyse benim için, benim için vicdanım öne-, önemli.
O zaman kara listedesiniz Acun Ilıcalı tarafından.
Kara değil, kıpkızıl listedeyim.
Kıpkı-, kıpkızıl listedesiniz. O yüzden Çarkıfelek gitti. Geçmiş olsun.
Canımız sağ olsun. Çarkıfelek biter de var olmadım ki. Arkasından kaç tane program yaptım. Mesela bir sabah programı yaptım. Sabah programıyla insan birinci olur mu? Birinci oluyordum. Çarkıfelek değildi o. Yani saklam-, saklambaç formatında bir program yapıyordum.
Mesela Hı hı.
Hani
Evveliyatı mı var mesela Çarkıfelek'in Mehmet Ali Bey? Ben Tarık Tarcan'la sürekli konuşurum. Mesela onun da içinde bir uhdedir Çarkıfelek. Çok du-, düzgün bir isimdir. O da güzel yapmıştır değil mi? Ne diyorsunuz?
çok, çok. İlk, ilk sunucusu, bir de şöyle bir şey var. Ee, onu da söylemeden edemeyeceğim. Çarkıfelek'in Tarık Tarcan'dan önce ilk teklif bana geldi.
Hı hı.
Buna Faruk Bayhan tanıktır. O zamanlar Show T V'de yöneticiydi. Bana geldi. Biz fiyatta anlaşamadık. Gerçekten bu böyle gerçekleşti yani. Ve ondan sonra Tarık Tarcan'a gittiler. Ee, o süreç başladı. Tarık Tarcan'dan sonra rahmetli Halit Kıvanç sundu. Ve ben yarışmaya katıldım Halit abiyle. Yarıştım bile Çarkıfelek'te. Ondan sonra yine Faruk Bayhan o genius televizyonculuğuyla tekrar bana geldi. Aradan kaç yıl geçmişti Çarkıfelek, yani süre gelmişti. Bir ara, e, yayınlanmadı. Bir ara tekrar gündeme geldi. Kimler kimler sundu, tekrar bana geldi Faruk Bayhan Kanal D'de. Ve öyle bir Çarkıfelek yaptık ki ben kendi, e, vücuduma uydurdum o elbiseyi. Bambaşka bir Çarkıfelek oldu. O yüzden sevildi.
İnsan kendi çocuğu gibi büyüttüğü bir şeyi başkasına verince de çok üzülüyordur. Evladı gibi oluyor.
Yani kamu, kamuoyu da birazcık reaksiyon gösterdi zaten. Yani nasıl gerçekleşecek bilmiyorum. Ben çok değerli bir...
Tutar mı? Reytingler sizce tutar mı?
Yani ben bu konuda yorum yapmak istemem yani. Ondan sonra tutmaz derim, tutar. <laughs> Utanırım. Tutar derim, tutmaz.
Tutmaz, değil mi? Utanırım.
Ondan sonra şöyle. Ama ben bir takım televizyoncularla ve yapımcılarla konuştum. Bu işi bilen televizyoncularla. yedi program sonra kalkar diyorlar. Ben de diyorum ki bunun arkasından bakın altını çiziyorum. Acun inadına iki yüz bölüm almış. iki yüz bölüm zarar da etse devam ettirir.
Sırf size inat mı yapıyor acaba?
Bunun altını çiziyorum. Duydunuz mu?
Sizi. Gayet net duydum. Size inat yapılan bir şey mi bu? Hani Çarkıfelek sırf sizi gıcık etmek için mi?
Bilmiyorum. O, kos-, o koskoca medya patronu niye bana, niye bana inat yapsın?
Ay, siz de koskoca bir, e, sunucusunuz, sanatçısınız, oyuncusunuz.
Koskoca medya patronu.
Yani kolay değil, yıllardır var olan bir isimsiniz siz de.
Hani şunu da unutmayalım. Acun elinde mikrofonla biliyorsunuz program yapıyordu ya televole muhabiri olarak.
Evet, evet, evet. Evet.
Benden yarım saat röportaj çalabilmek için kapımda bir saat bekliyor. Bunlar da var.
Bunu
Kimse kolay bir yerlere gelemiyor tabii ki.
eh, Google'da da var görüntüleri.
Nasıl yani? O dönemler veriyor muydunuz o röportajları peki?
Ev,
O yarım saat.
tabii evime almışım, röportajı var. Google'da var.
Öyle mi? Nereden nereye diyor insan, değil mi? Kimin nereye geleceği belli olmuyor.
Ve ve üç beş yıl içinde iki tane ulusal kanalı, bir dijital platformu, İngiltere gibi futbol beşiği olan bir yerde iki tane futbol takımı, iki tane özel uçağı, sayısını bilmediğimiz tekneleri. Ben elli yıldır televizyon starıyım. Ne bir kanalım var, ne bir uçağım var. Artık bunu kamuoyuna sunuyorum. Yorumlarını.
Onu size sormak lazım. Yani işte neden?
Ben o kadar kazanamadım, affedersiniz. Yani eşlerime belki verdim, çocuklarımın annelerine evler verdim belki.
O da verdi Şeyma Hanım'a.
Ama ne kadar ev versem, affedersiniz hanımefendi, ne kadar ev versem de özel uçağım olamazdı yani.
O da Şeyma Hanım'a verdi.
Ben elli yıl vergi veriyorum ve verdiğim elli yıldır verdiğim vergilerden birkaç yılda da sanatçılar arasında birinci olmuş insanım. Düşünebiliyor musunuz? Birinci oldum. Benim verdiğim vergilerle yol, su, elektrik, ev, ev, okullar yaptırıldı.
Vergi konusunda da mı Acun'un dokunulmazlığının olduğunu düşünüyorsunuz?
O, o konuda bilgim yok açıkçası.
Sanki öyle demeye getirdiniz gibi geldi de o yüzden.
Yok yok, o konuda bilemem yani. Öyle net bir bilgim olmadan asla öyle bir şey söyleyemem. Ama para aklamaya gelirse ben Almanya'dan yeni geldim. üç yüz eurom vardı, onu akladım geldim.
<chuckles> Akladınız mı? Akladınız mı bilmiyorum. <laughs> Ya bu kadar yıllara damga vuran bir isim, para da kazanmışsınız, iyi paralar da kazandınız.
Ya hanımefendi, bana şunu ima mı etmeye çalışıyorsunuz?
Çünkü o dönemde kimse yoktu.
Mehmet Ali Bey'in de özel kanalı olurdu. Bu özel uçağı olurdu. Bunu mu kastetmeye çalışıyorsunuz?
Hayır hayır, hiç öyle, onu hiç onu kastetmeye çalışmıyorum.
Lütfen.
Sadece bu kadar iyi gelirler, bu kadar iyi yerlerde olmuşken neden şimdi TikTok'ta Mehmet Ali Erbil gibi insan?
O, o benim sen, e, halkımla birlikte yaptığım o eski programlardaki özlemim. Onlarla birebir sohbet ediyorum. Zaman geçiriyorum onlarla, diyalog kuruyorum. Bakın nerelerle konuşuyorum biliyor musunuz? Bilemezsiniz. Yani e, Gaziantep Islahiye'de e, askeri görevliler beni arıyorlar. Vatan görevini yapan nöbetteki askerler arıyor. Onlarla birebir konuşuyorum. Bunu kime nasip olur? Bu çok değerli değil mi?
Çok kıymetli elbette, kuşkusuz. Hele de o ekranın tozunu alan o gö- e, insan kopamıyor. E, bu da sonuçta artık herkesin kendi medyası gibi bir şey oluyor. Teknoloji elimizin altında.
Evet.
Herkesin artık bir televizyonu var aslında baktığımızda. Hepimiz birer medya patronuyuz.
Fakat insanlar hani hep sizin kazandığınız parayı işte bir saatte yüz elli bin, iki yüz bin, bir günde işte beş yüz binler. Doğru mu bu rakamlar efendim?
Olur mu? Böyle bir şey olur mu?
Sürekli konuşuluyor, yazılıyor, çiziliyor o yüzden.
Ay asla değil. Ben vergisini birebir veren insanım. Kontrol etsinler. Ben hayatımda benim vergiyle ilgili bir sorunum olduğunu duymuşsunuz, duy-, duymamışsınız. Hayatta ne vergi, benim öyle disiplinli, öyle namuslu bir, e, mali danışmanım var ki bugüne kadar hiçbir problemim olmamıştır maliye ile ilgili.
Duymadım.
Üstelik ödül almışımdır Maliye Bakanlığı'ndan vergi rekortmeni olduğum dönemlerde. O yüzden de araştırsınlar. Şimdi TikTok'ta bile kazandığım üç kuruşun vergisini veriyorum.
Mesela sorması ayıp, hani kadının yaşı erkeğin maaşı sorulmaz ama siz benim yaşımı da sorabilirsiniz. Ben de sizin günlük kazancınızı sorabilir miyim TikTok'ta?
TikTok'ta nedir ki? Vallahi billahi öyle, e, çok büyük.
Hani o bahsedilen, telaffuz edilen rakamların ne kadar yanından geçiyor?
Onda biri bile değil hanımefendi. Onda biri bile değil.
Mesela bugün girdiniz.
Gün, günde, günde diyelim ki iki bindir, üç bin T L'dir.
Ne kadar?
Açık.
Ha iki bin üç bin T L o kadar. iki bin lira, üç yüz beş yüz bin lira nasıl bu kadar abartılabiliyor?
Evet, yani bu iş
Hani iki bine yirmi bin yaparsın, işte üç bine otuz bin yaparsın, üç yüz bin lira nereden çıktı onu algılayamadım.
var. Ama bunu, buna, buna yakın rakamları kazananlar var.
Hakikaten insan...
Yok değil.
Hı hı.
Yok değil.
Geçtiğimiz günlerde birisi dedi ki Mehmet Ali Erbil gibi bir isme hiç yakışmıyor. Resmen orada dilencilik yapıyorlar hediyeler için dedi.
Yok yok, asla böyle bir şey değil.
Bunu
O platformun raconu öyle. Bir yarış içerisinde olduğumuz için ister istemez hani diyorsun ki yarışı kazanayım diyor. Herkes bunun derdinde. Yoksa hediye gelsin de üç kuruş kazanayım falan derdinde değiliz. Asla Allah muhtaç et.
Yani para için yap-, yaptığınız bir şey değil, anlıyorum ben. Sadece orada insanlarla buluşmak. Belki de can sıkıntısı, canınızın sıkıntısını, keyifli bir şey mecra gibi.
Evet. Yani paylaşmak, hayatı paylaşmak, sosyalleşmek. Yani bir, bir anlamda beyin jimnastiği de diyebilirsiniz. Alzheimer olacağım ama TikTok'ta olayım.
Ama leş bir ortam diyen de var. Resmen sanal pavyon diyen de var bu mecraya.
Ben, ben o kadar muhatap olmuyorum. O tip insanlarla hayatta P K yapmam, muhabbet etmem. Yani bazıları da diyor ki işte, e, yaşı geçmiş, e, ünü geçmiş, e, futbolcular Katar'a, ünü geçmiş, e, starlar da TikTok'a. <chuckles>
Sizin ününüz geçmiş gibi değil ama değil mi? Kendinizi nerede görüyorsunuz şu anda?
E, ben her zaman bodur tavuk gibiyim ya.
Mehmet Ali Erbil.
<chuckles>
Nasıl oluyor bu tavuk?
Her dem taze, her dem, her dem modası geçmeyen.
Modası hiç geçmeyen bir isim.
Yani hiç gündemde yaptığım ne dizi var, ne bir şey var, ne televizyon programı var. Ama ne yapsam T T oluyor yani.
Niye yok bu arada? Hakikaten olsa ya bir dizi, bir sinema. Gerçi sinemada en son oynadınız bu hafta ama.
Tabii. İki tane film çektim.
E, evet.
Bir ay içinde iki tane film çektim. Biri Son Urfalı, bir tanesi de Kolpaçino. on iki Ocak'ta zaten Kolpaçino vizyona giriyor. Ee, Şafak Sezer'le birlikte ve çok değerli İbrahim Tatlıses, Serdar Ortaç, çok renkli bir kadroyla çekim yapıldı. Ee, çok neşeli bir film oldu. Değişik bir Kolpaçino oldu.
Yeniden bir böyle yarışma programı falan da çok yakışırdı diye tahmin ediyorum.
Ama işte şey, şunu söylemek istiyorum ki ulusal kanallarda biliyorsunuz yani prime time'lar hep dizilerle dolu.
Evet.
Haber öncesinde de birçok kanalda da e, işte ne diyeyim e, Müge Anlı gibi arkadaşların yaptıkları programlarla dolu.
Hı hı.
O yüzden de yer yok game show'lara. Yani bu bir televizyonculuğun politikası artık. Eskiden biliyorsunuz ki her kanalda ikişer tane yarışma olurdu.
Belki de zaman değişiyor, teknoloji değişiyor ve o, o programların da modası geçiyor ya da demode mi oluyor bilmiyorum. Mesela Z kuşağı.
E şimdi yavaş yavaş televizyonculuğu da bitiriyorlar dizilerle. Yani buna nasıl güç yetecek yani?
Hı.
Adam başı iki buçuk trilyon alıyor iki, bizim parayla, eskileri tabiriyle. İki buçuk milyon mu diyorlar şimdi? İki buçuk milyar mı?
Milyon.
İki buçuk milyon alıyorlar adam başı e, bir dizide. Ona nasıl güç yetecek? Bu kadar reklam girdisi var mı bir kanalın? Hepsi zarar ediyor kanalların. Yazık günah.
Bir teklif gelse oynar mıydınız bu yüksek reytingli dizilerden bile, mesela Yargı gibi dizi, film?
Yani beni heyecanlandıracak bir proje olursa neden, neden oynamıyorum? Mesela bir kulüp gibi bir dizi projesi gelse, teklifi gelse seve seve.
Buradan da yapımcılara sesleniyoruz o halde.
Yok yok, yapımcı biliyor benim çok değerli bir dostumdur Saner Ayan. Eski Show T V'de genel müdürken beraber çalıştık.
Hmm.
Onu gündüz kuşağında birinci yapıyordum çünkü unutmaz.
Her, herkeste de böyle bir dokunmuş, dokunuşunuz var. Bir dokunmuşsunuz çünkü.
E, herhalde kaç yıldır bu televizyon dünyasıyım. Siyah beyaz döneminde girmişim T R T'de, düşünebiliyor musun?
Peki vefa var mı?
Tarih, tarih gibiyim yani. Kaç kişi kaldı siyah beyaz döneminden kalan televizyonlarda?
Vefa var mı vefa? Vefasını gördünüz mü karşılığını?
Tabii görmez miyim? Çok değerli dostlarım var mesela. Bir Faruk Bayhan'ı hayatta yani göz ardı edemem.
Ve Türkiye'de
En son bir trafik kazası geçirdiniz bu arada. Nasılsınız? Ne oldu? O kaza neydi?
Ha birazcık e, emniyet kemeri gerdiği için böyle öne gidip gelirken gerermiş, kastı. E, kaburgam ezildi. Allah'tan ki e, M R çektirdim. Çatlak ya da kırık çıkmadı. Ama o iki üç aydan önce geçmezmiş. Tuhaf bir şey.
Şu fenomenleri size sormak istiyorum Mehmet Ali Bey.
Yani
Laf lafı açıyor. Size sormadan edemeyeceğim. O kadar konuştuk. Vergiler, şunlar bunlar mı? Bir masada girelim. Ne diyorsunuz siz bu Dilan Polat olaylarına vesaire? Daha sonra Fatih Terim fonunu da soracağım size.
Fatih Terim mi?
Fatih Terim fonu var ya, Arda, Arda, futbolcu Arda.
Ay onu daha duymadım ben. Oraya gelememişim. <chuckles>
Büyük bir dolandırıcılık söz konusu. Hepsi dolandırılmış bankacı tarafından. Bütün paralarını vermişler, bir fon açılmış.
Ha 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 duydum. Ar- Arda Turan'ı bir bankacı dolandırmış değil mi? Çok büyük miktarda.
Fatih Terim fonu, ilk Fatih Terim gidiyor, sonra futbolcular da gidiyor.
Ay.
Hepsi milyonlarca dolar para götürüyor çantalarla. Daha iki katını kazanacağız diye ama paralar yok. Hatta Arda, Arda Turan diyor ki ben şimdi karıma ne söyleyeceğim? E, bankacı şu anda tutuklandı zaten. Acayip bir, büyük bir olay. Hiç sizin başınıza geldi mi öyle?
O hanım, o, benim borsada gelmişti böyle bir eski bir Fenerbahçeli futbolcu. Ben, Orhan Gencebay filan güvenip paralarımızı verdik filan ama orada biz kandırıldık. O yüzden de e, borsada öyle maceralarım var. Mesela e, dediler ki aman dediler borsaya gir dediler. Hisarbank al dediler. Ben his, çok şanslıyımdır borsada. Hisarbank hissesi aldım. Ertesi güne Hisarbank battı.
Çok geçmiş olsun. Bunlarınki de bunlarınki daha beter.
Yani çok, yani borsadan çok iyi anlıyorum.
Hala oynuyor musunuz?
Yok asla.
Bunlar.
yirmi yıl oldu elimi sürmem.
Bitcoin'ler falan, altcoin'ler, Bitcoin'ler.
Onları hiç bilmem, hiç anlamam. İddia middia hayatta bilmem.
Zaten diyorsunuz üç kuruşum kaldı, onu da orada yersem ne yerim?
Yani iyi ki bu Arda Turan bana dememiş ki bak şöyle bir yatırım var gel filan. Benim üç yüz eurom da giderdi.
<laughs> Var, aranız iyi miydi? Ama size Fatih Terim'i demek gerekiyor. Şimdi önce olmuş ya haberlere göre. Fonun adı da Fatih.
Fatih Hoca'yı dinlerdim bak biliyor musunuz? Vallahi dinlerdim Fatih Hoca'yı. Çünkü çok sevdiğim biri.
Az para değil, on dört milyon dolar.
Yani hanımefendiyi tebrik etmek lazım yani.
Nasıl taşınmış onu merak ettik biz tabii.
Nasıl becermiş?
O bankaya giderken o paraları nasıl taşımışlar onu çok merak ettik.
Aman para olsun ben de taşırım. <chuckles>
<chuckles> Bu Dilan Polat olayına ne diyorsunuz Allah aşkına?
Na hangi? Dilan Polat?
Fenomenlere, altı yüz fenomen incelemede bunun içinde siz de olabilirsiniz. Çünkü siz de artık bir fenomensiniz. TikTok fenomeni.
Yok.
Aman dikkat.
Ama fenomenler şöyle, onları, eee, gözaltına aldılar birçoğunu biliyorsunuz TikTok'ta. Ama onlar tabii ki, eee, acayip paralar kazanıyorlardı. Öyle böyle değil yani. Ben size söyleyeyim mi? iki üç be beş trilyon kazananlar vardı ayda.
Ay günlük, günlük iki milyon kazanan varmış ya.
Şimdi bu
Böyle bir şey olabilir mi?
O Bilmiyorum.
Büyük paralar bunlar.
Gü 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 günahlarını günahlarını almayayım bilmiyorum.
Kolay da
O kadarını bilmiyorum. O kadar o paralar bize uzak olduğu için bilmiyorum. Ama mal varlıklarına el koydular. Herhâlde, eee, b bu işlerin bir bedeli olmalı, değil mi? Yani çok doğal.
Dilan Polat günde yedi yüz elli bin lira harcıyorum diyordu ve çok küçük bir rakam olarak söylüyordu. Kahveye altı tozu falan Dilan Polat.
Kim kim? Kim diyor? Ha!
Dilan Polat günde yedi yüz elli bin lira kız-, harcıyorum ama az diyordu alışverişte, İstinye Park'ta vesaire.
Ama işte yani insanlar burada geçim sıkıntısı çekerken bunları söylemek, konuşmak, eyleme dönüştürmek yani hoş bir şey miydi? Bak, buyurun. Allah'ın
Hakikaten biz sizlerde hiç görmedik öyle hani yediğimi içtiğimi paylaşayım, işte marka giyineyim, böyle insanların gözüne sokayım. Hakikaten eskilerde yok. Ne varsa eskilerde var. Yeni jenerasyona baktığımızda bir boz-, bozulma hakikaten var, bir kopuşmuşluk.
Ya şimdi markasını ben size söyleyeyim de siz yayınlarsınız, yayınlamazsınız. Mesela çok lüks markalar vardır. Ferrari gibi, Maserati gibi.
Hmm.
Benim alacak param yok muydu bunlara? Vardı. Ben hayatımda binmedim bunlara.
Niye?
Yani, eee, yani hiç şey yapmadım yani, özenmedim.
İsteseniz tercih etmediniz.
Hiç özenmedim.
Bir de yaşadığımız ülke belli. Yani peynire bakıp da gidip hani gramla alan insanlar var, bir kalıp peynir alamayan. Hani böyle nerede, böyle uçuk uçlarda yaşıyoruz hakikaten. Nereden nereye diyorsunuz?
Yani çok hayat çok o kadar zor ki yani Allah yardımcısı olsun insanların.
Siz hiç zorlanıyor musunuz ekonomik olarak?
Yok, çok şükür yani ben
Emeklisiniz ne olsa.
Allah'tan yatırımımı yapmışım. Yani ben, hani bana diyorlar ya kumarda savdı savdı bütün paralarını.
Evet.
Hiç öyle bir şey değil. Asla gerçeği yansıtmıyor o. Ben e evlerimden, dükkânlarımdan aldığım paralarla hiç iş yapmasam da geçinen bir adamım. Nafakalarımı öderim, çocuklarımın nafakalarını ödeyebilirim. Sırf bunlarla ödeyebilirim. Hiç bir saatlik iş yapmasam da.
Doğru yatırım o halde.
E, tabii. E, sadece gayrimenkul.
En son tekrar evlenecektiniz ama olmadı.
Evlenmeyecektim canım, öyle bir beraberlik vardı.
Niye canım, yüzük takıldı.
Yani bize öyle, en azından dışarıdan bize öyle lanse edildi.
Yani yüz
Yüzükler takıldı.
Hadi yüzük olunca kız da ilk defa hayatında öyle bir hediye aldığı için onu büyüttü, abarttı ve kamuoyu da öyle algıladı. Sanki nişan yüzüğüymüş gibi. O sadece çok beğendiği bir hediyeydi. Eee, doğum gününde o beğendiği hediyeyi ben ona armağan ettim. Ama nişan mişan asla böyle bir şey olmadı.
Bayağı, bayağı da paraya kıymışsınız.
Bilmiyorum ki. Taksitle aldım zaten, hâlâ ödüyorum taksiti.
Ha, iş bitti ama yüzüğün taksiti bitmedi. <laughs> Kaç ay? Ya da kaç yıl? Pırlanta mıydı?
<chuckles> on iki aya böldüler. <chuckles>
E, geri alsaydınız ne olacak? Artık devir değişti. Her şeyi herkes herkesten rahat isteyebiliyor, geri alabiliyor, geri verebiliyor.
Ay, yok canım. <chuckles> Yakışmaz. Bir insana yakışmaz. Bir erkeğe değil, bir celebrity'ye değil. Öyle görmüyorum. Bir insan olarak.
Üzülüyor musunuz? Eski, böyle eskiye baktığınızda, hayatınıza giren çıkan kadınlara baktığınızda, keşke şu hayatımda kalsaydı, halen evli olsaydım dediğiniz bir isim var mı?
Bir kişi var. Onu da söyleyemem. Adını buradan zikredemem. Bir kişi.
Çünkü hayatında biri var diyorsunuz şu anda. İyi, bir, iyi giden bir ilişkisi var o kişinin galiba sanırım. Ben tahmin ettim. Baş harfi K değil mi?
Hayır. As asla bulamazsınız.
Öyle mi?
Vallahi. Hiç öyle öyle tahmin ettiğiniz gibi değil.
Peki tekrar evlenecek misiniz hakikaten?
Hiç büyük konuşmuyorum ki. Yani yalnızlık Allah'a mahsus. Bir de biz yalnız kalamayan insanlardanız. Ben böyle bütün küçüklüğümden beri hep özlem duymuşumdur. Kalabalık bir aile içinde olmak. Hep buna özle özlemişim.
Daha böyle böyle yaşınıza göre daha olgun kadınlar olsa hayatınızda. Hani siz çok genç, daha çok hani hakikaten yaşlarınız
Ne bileyim. Bilmiyorum ya. O ya olgun kadınlar da beni çocuksu buluyorlar.
o kadar diyorsunuz.
Evet ya. Beni beğenmiyor.
Mesela sizin kızlarınız karışır mı size? Baba neden TikTok'tasın? Baba neden o kadınlasın? Neden bunu yapıyorsun vesaire.
Küçük küç bir tek küçük kızım karışır. Büyük kızım sonuna kadar yüzde doksan dokuz benim mutluluğumu ister. Ne yaparsam yapayım büyük kızım. Oğlum zaten ilgilenmez. Öyle şeyleri yoktur. O çok cool. Ama küçük kızım hayatta yani. Beni dişi sinekle bile görmek istemez.
Neden? Ki ama biz kendisini görüyoruz. Gayet cesur pozları var. Siz, siz ona kıskanır, karışır mısınız baba olarak?
Ben ona saygı duyuyorum.
Ya koyma.
<chuckles> O bana saygı duymuyor.
Hani koyma böyle fotoğrafları Yasmin. Gerek yok. Hani ben rahatsız oluyorum baba olarak.
Asla, asla, asla diyemiyorum.
Hani sonuçta sen bir çocuğusun.
As asla demiyorum.
Bir de o da sanatçılık yolunda ilerlediği için yani belki de e, pozisyonunun değeri de e, öyle şeyler yapıyor.
Hı hı.
Çay. Çay içer misiniz?
Teşekkür ederiz. Biz o görevi gördük efendim daha önce. <chuckles> Bence çok güzel oldu. Eklemek istediğiniz, ah şurayı atladın, bunu konuşalım dediğiniz neler var?
Yok. Son ödül aldım. Onu da, o ödülümü de e, Gazze'de ölen çocuklara adadım. Yani on dakikada bir bir çocuk ölüyor. Biz burada yirmi dakika neredeyse konuştuk. İki tane çocuk öldürüldü.
Ve nedense dünya kör sağır dilsiz bu katliama. <clears throat>
Neyse. Görüşürüz.
Duygulandınız. Sizi daha fazla üzmek istemiyorum.